Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, bomba gibi soruların olduğu birinci dereceden denklemlerin ÖSYM tarzı beceri temelli soruların testine başlıyoruz. Yalnız şöyle bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Şimdi bakın, beceri temelli sorular böyle arka arkaya arka arkaya geldiği zaman bunaltabilirler. Zor algısı yaratabilir. Aslında bu soruların, yani bu testteki soruların veya diğer testteki soruların çoğu çok zor sorular değil. Yalnız arka arkaya geldiği zaman zor algısı, kitap zor algısı, testler zor algısı uyanabiliyor sizde. Bu soruların hepsi üniversite sınavında şöyle düşünün. 40 tane sorudan 6 tanesi falan böyle soru olduğunu düşünün. Çıkabilir. Hepsi çıkabilir. Arka arkaya olduğu için her konunun yeni nesilde karşınıza çıkabilecek soru arka arkaya olduğu için biraz sıkıntı yaratabilir sizin için. Ama her biri üniversite sınavında karşınıza gelebilir. Abartı soru gerçekten yok. Tam sınav ayarında sorular. Bir tık üstünde olabilir belki ama yani arka arkaya gelmenin bunaltması sizi yıpratmasın. Soruların hepsini güzel bir şekilde öğrenmeye çalışın. Önemli. Tamam mı? Yani bu kitaptaki sorular gerçekten böyle abartı düzeyde zor sorular yok. Tamam mı? Var belki böyle kitabın genelinde 10 tane olur belki ama çok fazla yok. Güzel bir şekilde mantıklarını öğren. Hadi şimdi başlayalım. Göreceksin şimdi soruların nasıl olduğunu. Hadi birinci sorumuz. Aşağıda iç içe geçmiş 4 bahçenin alanları soldan sağa doğru işte 70, 40, 30 ve 90 olan dikdörtgenler şeklinde verilmiş. Tamam, bunların alanlarını vermiş. Bu bölgelerdeki kırmızı bölümlere gül, yeşil bölümlere çimen ve mavi bölümlere lale ekilmiştir. Buna göre lale ekili alanların toplamı gül ekili alanların toplamından ne kadar fazladır? Şimdi basit bir mantığı var sorunun. Mantığını kavra. Bir kere ortak bölümler var. Gördün değil mi? Şuraya ortak bölümlere isim vereyim. A, B, tamam mı? Şuraya da C ismini verdim. Ortak bölümlere isim verdim. Şimdi buranın pembe olanın yeri 70'ti, alanı 70'ti. Buraya ne kadar alan kaldı? 70 eksi A'lık bir alan kaldı. Şimdi bak, buranın toplamı 40'tı buradaki dikdörtgen. A'sı B'si gitti. Şu bölümüm nedir o zaman? 40 eksi A, bir de ne var? Eksi B var. Şimdi şurası, şuradaki dikdörtgenim toplam 30'du. B'si C'si gitti. Şurası 30 eksi B eksi C idi. Son dikdörtgenim 90'dı. C'si gitti. Burası ne oldu? 90 eksi C. Bitti işim. Şimdi sorudaki sorularını okuyorum artık. Lale ekili olan alanlar. Lale ekili olan alanlar maviydi. Burada bir 90 eksi C var mavili. Mavi bir de ne var burada? Artı 40 eksi A eksi B var. İşte bunlar lale ekili alanlar. Ların toplamı gül ekili. Gül nereye ekilmişti? Kırmızı bölümlere. Ne var? 70 eksi A var.
Bir de ne var? 30 artı 30 eksi B eksi C var. İşte bunun bundan ne kadar fazla olduğunu soruyor. Şuraya baktığım zaman 130 eksi A eksi B eksi C yapıyor. Fazladır dediği için eksi koyacağım. Bununkiler 100 eksi A eksi B eksi C. Gördün mü? Eksiyi dağıtınca çat diye bilinmeyenler birbirlerini ne yapıyorlar? Götürüyorlar. Eksiyi dağıttım. Şu A'lar götürdü, B'ler götürdü, C'ler götürdü. 130'du şurası. 130 eksi 100'den sorumun cevabı 30 yaptı. Cevap Bursa. Tamam mı? Bak mantığını kavra. O bölümlere isimlerini verdim. Kalanlara baktım. İşi bitirdim. Hadi bakalım sonraki soru. Aşağıda birim karelerden oluşmuş tablonun içine gerçek sayılar yerleştirilmiş ve bazı hücreler mavi renge boyanmıştır. Göstermiş. Mavi kutulardaki sayıların toplamı. Hadi bir toplayalım onları. 6, 11, 12, 8'i gitti 4. Mavi kutulardaki sayıların toplamı eşitmiş. Birinci köşegen üzerinde bulunan sayıların toplamına. Birinci köşegen üzeri birinci köşegen toplamına. X artı Y artı Z'ye eşitmiş. Burası tamam. Devam ediyorum. İkinci köşegen üzerinde bulunan sayıların çarpımlarına eşitmiş. X, Y, Z'nin de çarpımına eşitmiş. Yani bu sayıların toplamı da çarpımı da 4'müş. Buna göre bu işlemin sonucu nedir diyor. Bak şimdi çok basit bir soru. Gören çok basit. X artı Y eksi 4 var burada, görüyor musun? Bak şu denklemde şu 4'ü şuraya, Z'yi bu tarafa atıyorum. Eksi Z eşittir X artı Y eksi 4 yapıyor. Yani şunun yerine eksi Z yazabilirim o zaman. Şimdi ne var başka? Ne var başka? Şöyle siyah kalemi alalım. X artı Z eksi 4. O zaman X ile Z'yi burada tutuyorum. 4'ü buraya alıyorum. Y'yi bu tarafa atıyorum. Yani eksi Y de X artı Z eksi 4'e eşit o zaman. X artı Z eksi 4 yerine ne yazıyorum? Eksi Y. Aynı işlemi buna yaparsanız da burası da eksi x olacak. Burayı çarparsam şimdi ne yaptı? Eksi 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 işareti eksi x, y, z yapacak. X, y, z çarpımı 4'tü. Sorumun cevabı eksi 4 oldu. Cevap Bursa. Sadece oradaki ayrıntıyı görmen gerekti. Anladın değil mi? O ayrıntıyı gören işi bitirir. Hadi bakalım üçüncü sorumuz. Biraz farklı bir soru. Zor bir soru değil ama. A ve B birer pozitif tam sayı, B A'dan büyük olmak üzere böyle bir işlem tanımlamış. Demiş ki X sayısına A ekleyerek başlayacaksın. Sonra A'nın bir fazlasını, iki fazlasını ekleyerek gideceksin. En son B ekleyeceksin demiş. Böyle bir işlem tanımlamış. Aşağıda vermiş, buna göre X kaçtır demiş. Bak burada neyle başlıyorum? X'e 1 ekleyerek başlıyorum. X artı 1.
Sonra x artı 2. Nokta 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 gidiyorum. En son ne ekliyormuşum? Şu sayıyı. En sonda x artı 8 ekledim. Burası tamam. Şimdi ikinci bölüme bakalım. X eksi 1'e 3 ekleyerek başlayacağım. Hadi onu da mavi kalemle yazayım. X eksi 1'e 3 eklersem nereyle başlar? X artı 2 ile başlar. Sonra 4 ekleyeceğim. Tamam mı? 4 ekledim. X artı 3 yaptı. Tamam mı? Ondan sonra 5 ekledim. X artı 4 yaptı. Sonra 6 ekledim. 6 eklediğim zaman burası ne yaptı? X artı 5 yaptı. Bak burası aşağıdaki tamam. Şimdi yukarıdakine de bakalım. 1'den başlayıp 8'e kadar gittiğim için 8 tane x var burada bir kere. 8x burası yaptı. 1'den kaça kadar olan sayıların toplamları 8'e kadar olan toplam. Gerçi şurada çıkarmalarını da yapabilirsin. Bak çıkarma yaptığın zaman x artı 2'ler birbirlerini götürecek. X artı 3'ler birbirlerini götürecek. X artı 4'ler, x artı 5'ler götürecek. Ne kalacak yukarıda? X artı 1 kalacak. X artı 5'e kadar olanlar götürmüştü. O zaman artı x artı 6 kaldı. X artı 7 kaldı. Ve bir de ne kaldı arkadaşlar? X artı 8. Biraz önceki yaklaştığım gibi toplayarak da götürebilirsin. Böyle de götürebilirsin. Eşitmiş 58'e. 1, 2, 3, 4x oldu burası. Tamam mı? Sayıların toplamlarına bakıyorum. 8, 15, 21, 22 yaptı. 22'yi de attım karşıya. 36 yaptı. Her iki tarafı da 4'e böldüm. X sayımız 9'a eşit oldu. Cevabım Adana. Farklı şekillerde yaklaşabilirsin. Tamam mı? Mantıklarını güzel şekilde kavruyorsun. O yukarıdakinin demek istediğini anlarsan hiçbir sıkıntı çekmezsin soruda. Tamam mı? Hadi bakalım dördüncü sorumuz. Çok iyi anlaman gereken problemlere yakın bir denklem sorusu. Çok iyi anlaman lazım. Hadi başlayalım. İçinde 8 santimetre küp su bulunan silindirin şeklindeki kaba özdeş 3 kırmızı ve 2 mavi bir şey atılmış. Tamam mı? 8 varmış. İçerisine ne attım? 3 tane kırmızı, 2 tane mavi küp attım. Bunun sonucunda 19 olmuş. Atıyorum karşıya, bir denklem çıktı karşıma. 3 kırmızıyla 2 mavinin toplamı 11'e eşit. İlk bilgimi yakaladım. Şimdi aşağıyı güzel oku ve güzel anla. Kalemi değiştirdik. Bu kaba 2 kırmızı 3 mavi küp atıyoruz. Şimdi ne kadar su vardı içerisinde? 19 su vardı. Böyle olmuştu. Yani şununla beraber 19 olmuştu. İçerisine ne ekledim? 2 kırmızı artı 3 mavi küp ekledim. Böyle yaparsam diyor, bu kaptan bir kırmızı bir mavilik su taşıyor diyor. Ne kadar su taşmış? Taşanı yazıyorum şu anda. Bir kırmızı ne kadar? Bir mavilik su taşmış. O zaman şunları eklemiştim ya. Ben buna o zaman kabı doldurmam için Şu bir tanesi taşmış ya, bir kırmızı eklesem bir tane mavi de taşmış. İki de mavi eklesem demek ki kabım dolu. Dolu kabımın benim kütlesi bu işte. Taşanlarla işim yok. Taşanları çıkardım işin içerisinden. Sonra diyor ki taşan su bu kaplarla özdeş bir kaba koyalım diyor. Koydum şimdi. Tamam mı? Bir mavi bir kırmızı taşmıştı. Sonra bu kaba 3 kırmızı 5 mavi küp atıyorum. Şimdi ne vardı? Bir mavi vardı. Bir kırmızı vardı. İçerisine bir de 3 kırmızı ekledim. Sonra bir de 5 mavi ekledim. Böyle olunca bu kap da dolmuş. O zaman demek ki şununla şu birbirlerine nedir? Eşittir. İkisi de dolu kabın kütlesini verdi çünkü bana. O zaman eşitleyelim şimdi. 2M artı kırmızı artı 19 eşittir. Buraya baktığım zaman kaç M yapıyor? 6 tane M yapıyor. Artı 4 tane K yapıyor. Hepsini bir tarafa toplayalım şimdi. Tamam mı? Burada hepsini bir tarafa toplayalım. Buradan ne geldi hepsini bir tarafa topladığımda? 19 oldu şurası. Buradan 6M'ydi. 2M'si gitti. 4M yaptı. 4M yaptı. 4K'ydı. 1K'sı gitti. Buradan ne yaptı? 3K. Şimdi bir bilgim de burada vardı benim. 3K ile 2M'nin toplamının 11 olduğunu biliyordum. Bak bilgilerim çıktı. Yok etme metodunu kullan şimdi. Taraf tarafa çıkar bunları. Eksi, eksi, eksi 3K'lar götürdü. 2M kaldı burada. 2M eşittir. 19'un 11'i gitti 8. M dediğimiz neye eşitmiş? 4'e eşitmiş. Tamam. O zaman burada M gördüğüm yere ne yazıyorum şimdi? 4 yazıyorum. O zaman bir kırmızı küplerden birini istiyordu zaten. 8 yaptı bak. Bu 8'i karşıya attım. 3K eşittir 3 yaptı. K dediğimde 1. Okuduğunu anlarsan zor bir soru değil. Ama okuduğunu anlamıyorsan bu soru zor bir soru olabilir. Tamam mı? Güzel bir şekilde denklemlerini oluşturacaksın. Soruyu iyi anlayacaksın. Denklemini güzel kuracaksın. İşi bitireceksin. Evet, şimdi 5. sorumuzda ne var? Yine güzel bir denklem kurma. Yani böyle problemleri bir tık geçiş gibi aslında. Güzel bir denklem kurma. O denklemi güzel yakalama, soru okuduğunu güzel anlama sorusu var. Hadi bir bakalım neler varmış. Bir giyim mağazasındaki askılığın birinci katına asılan bir kravatın bir ucu ikinci katında, bak asılan kravatın bir ucu ikinci katında, diğer ucu üçüncü katındaymış.
İkinci katına asılan kravatın, bak ikinci katına dikkat et, buraya ucundan asılan kravatın diğer ucu zemine değiyormuş. Yani bir ucu buradaymış, bir ucu burada. Uzunluğu o kadarmış o kravatın. Üçüncü katına tam ortasından asılmış. Demek ki kravatın yarısının uzunluğu şu kadar, tam ortasından asılmış. Bak oraları anla. Asılan kravatın iki ucu zemine değmekteymiş. Tamam, aşağıda bilgileri verecek şimdi. Üçüncü kata asılan kravatın uzunluğu 84. O zaman 84 ise 42'si böyle, 42'si böyle. Demek ki şu uzunluğum ne kadar? 42. Bunu yakaladın, işi bitirdin şimdi. Askılığın yüksekliği de 78'miş. Hop, şurası 78'miş. Bak bitiyor sorun. O zaman 78'den şu 42'yi bir çıkarayım yukarıdaki parçaların uzunluğunu bulabilmek için. 36. Neresi 36? Hop hop, şurasının toplamı 36. Şimdi o parçaları kullanacağım için o parçalara isim vereyim. Bak şuradakine A, 36 eksi A da diyebilirsin. İstersen B diyebilirsin. Hadi şimdi devam edelim. Diyor ki birbirine eşit uzunlukta diğer iki kravat. Demek ki bu yeşil kravatla bordo kravat birbirlerine neymiş? Uzunlukları eşitmiş. Hadi bir bakalım o zaman şimdi şu bordo kravatın uzunluğuna. Şuranın 42 olduğunu bilmiyor muydum? Şurası da B. O zaman bordo kravatın uzunluğu 42 artı B kadardır. Eşitmiş bu yeşil kravat. Yeşil kravata bak şimdi ne kadar. Bir kere şurası ne kadar arkadaşlar? 36 kadar. A, B demene gerek yok. Bak şurası ne kadar? 36 kadar. Bir katı bu. Bir katı da buraya kadar geliyormuş. O katı ne kadardı? A kadar. Yani onun boyu da 36 artı A'ya neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. 36 değil pardon. Evet, 36 artı A'ya neymiş? Eşitmiş. O zaman bunu bu tarafa, bunu bu tarafa aldığım zaman 6 eşittir ne geldi buradan? A eksi B diye bir şey geldi. Ben A artı B'nin ne kadar olduğunu biliyordum. Bak A artı B'nin ne kadar olduğunu biliyordum. 36 olduğunu biliyordum. Taraf tarafa topladım. Çat gitti. 2A eşittir 42 yaptı. A dediğimiz ne oldu? 21 oldu. O zaman burası 21. Burası ne oldu? 15. Bitti işim. Ne soruyor soru bize artık bakalım. Bu kravatların uzunluğu nedir diyor. Bak neredeydi bu kravatın uzunluğu? 36 artı A'ydı mesela. A'nın 21 olduğunu bulmuştuk. 36 ile 21'i toplarsan sorumuzun cevabı 57 oldu. Cevap Ceyhan. Tamam mı? O aradaki ilişkileri güzel bir şekilde kurman gerekiyor. Tamam mı? Şimdi sonraki sorumuzda bir yol sorusu, yine güzel bir denklem kurma sorusu. Tam sınav ayarında tatlı bir soru. Tamam mı? Taş gibi soru derler ya öyle. Hadi başlayalım.
Aşağıda Aydın, İzmir, Manisa, Uşak, Burdur şehirlerinden geçen yol haritası gösterilmiştir. Bak burayı rahat düşünebilmek için doğrusal gibi düşün. Yani öyle uzunlukları öyle vermesi bir şey fark ettirmiyor. Aydın, İzmir var. Sonra Manisa var. Sonra Uşak var. Sonra da Burdur var. Şöyle çizdim bunu. Şimdi demiş ki bu yol hattındaki şehirlerin arasındaki bazı uzunluklar aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Hemen yerleştirelim. Aydın'la Uşak arası 280'miş. Hemen aldım. 280'i çaktım buraya. Kullanılacak bu. Sonra bakıyorum. Manisa ile Burdur arasında 220 vermiş. Başka renk alayım. Şöyle yeşili aldım. Şurası da kaçmış? 220'ymiş. Bak iç içe geçtiği için daha net bir bilgi yok şu anda. Devamını okuyalım şimdi. Aydın ile Manisa arasındaki uzaklık, Uşak ile Burdur arasındaki uzaklığın iki katından 40. O zaman hemen Uşak'la Burdur arasındaki uzaklığa x dedim. İki katından 40 eksikmiş. Neresi? Aydın'la Manisa. Hop Aydın Manisa arasına da 2x eksi 40'ı yerleştirdim. Artık bütün bilgiler sorunun üstünde. Hadi yorumlayalım şimdi. Bak şurası komple 220 miydi? Her parçayı bulmak istiyorum. Buraya kadar olan x. O zaman şuradaki parçam ne kadar oldu? 220 eksi x oldu. Soru bitti artık. Bak. Şimdi bu parçaların toplamlarına bak. Şu iki parçanın toplamına. Aşağıda ne yazdım ben? 280. Topla 280 eşitle. 2x eksi 40 ilk parçam. İkinci parçam ne kadar? 220 eksi x kadar. Toplamları neye eşit bunların? 280. Hadi bitirelim. 2x'in 1x'i gitti x. 220'nin 40'ı gitti. Artı 180 yaptı. Eşittir 280. Çat attım karşıya. X eşittir 100. Bitirmek istiyoruz soruyu. Aydın ile Burdur arasındaki uzaklık. Bak x'i 100 buldum mu? Şurası zaten 280 miydi? 280'den sonra ne daha var? 100 daha var. 280 artı 100 sorumuzun cevabı 380, cevap Denizli. Ne yaptık? Verilenleri yerleştirdik. Çat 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 denklem karşımıza çıktı. Bu kadar. Tamam mı? Şimdi sonraki sorumuz biraz sayısal mantık var. Denklem çözme var. Yorumlama var. Her şey bir arada. Paragrafı var. Hepsi bir arada. İyi anlarsan çözersin soruyu. Hadi başlayalım. Aynı spor salonuna kaydolmak için giden Nalan, Eda, Seda ve Nur kayıt bilgileri için tartılmışlar ve belgeleri doldurmuşlardır. Tamam. Birbirlerinin kilolarını söylemeyen arkadaşların her biri kayıt yapan kişiye diğer arkadaşların kilolarını sormuşlar. Kızlar gitmişler, tartılmışlar, birbirlerine kilolarını söylememişler. Ondan sonra gitmişler fesatlık yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Görevliye soruyorlar. Abi bu kaç kilo, bu kaç kilo diyorlar. Şimdi kayıt yapan kişi bu bilgileri veremem ama bazı kiloları toplamlarını söyleyebilirim demiş. Dört arkadaş da bunu kabul etmiş. Adam, şimdi şunları bir yazalım. İlk kim var? Eda var.
Seda var. Nalan var. Bir de Nur var. Nur'u şöyle Nur diye yazayım, neyle karışmasın. Şimdi adam bize Nalan'la Eda'nın toplamını söylemiş bir kere. Mesela 100 kilo olsun. Yani bilmiyoruz ama attık buraya bir sayı. Yani o sayı önemli değil bizim için. Yani verdiğini gösterdik sadece. Sonra neyi vermiş? Nalan, Eda ve Seda'nın toplamını da vermiş. Burası da 160 olsun mesela. Onu da attık. Dördünün kilolarını da vermiş. Nur, Eda, Seda ve Nur. Şu ilki Nalan'dı. Nur dedim ona. Orası da ne olsun? 240 olsun. Şimdi diyor ki buna göre bu kişilerden hangileri diğer 3 kişinin kilolarını bulabilir? Şunu unutma bu soruda. Herkes kendi kilosunu biliyor. O bilgiyle yaklaşacağız. Yani insan kilosunu bilir değil mi? Şimdi bir kere bak. Nur'la Eda'yı biliyor muyum ben? 100. O zaman buraya 100'ü yerleştirirsem Seda'nın kilosunu herkes bilir. Seda'nın kilosunu herkes bilir bir kere. Tamam mı? Şimdi şuranın 160 olduğunu biliyorum. Bak buraya 160'ı yerleştirirsem Nur'un kilosunu da herkes bilir. 80 kiloymuş Nur. Kiloluymuş biraz. Evet, Nur'u da. Yani bunları herkes bilir. Ama herkesin kilosunu kim bilebilir diyor. Bak herkesin kilosunu bilenler şunlar. Şimdi Nalan dediğimiz kişi kendi kilosunu biliyor mu? Mesela Nalan 60 kilo olsun. O zaman Nalan Eda'nın kilosunu da biliyordur. Kendi kilosunu bildiği için. O zaman bak Nur'u herkes biliyordu. Nalan kendisini de biliyor. Eda'yı da hesaplayabildi. Gördün mü? Yani Nalan herkesin kilosunu bilir. Eda da yine aynı şekilde kendi kilosunu bildiği için Nur'un kilosunu da Nalan'ın kilosunu da hesaplayabilir. Şunlarınkini herkes biliyordu. Yani burada Nalan ve Eda dediğimiz kişiler alayının kilosunu bilir. Ama Nur'la Seda sadece kendi kilolarından haberdar olurlar. Başkasınınkini bilemezler. Evet, anladık mı soruyu? Sayısal mantık var. Denklem kurma çözme var. Hepsi bir arada. Hadi bakalım o zaman testimizin son sorusuna geçelim. Evet, son sorumuz daha sayısal bir soru. Aşağıdaki verilen özdeş elmalar diyor. Bir kere bunu yuvarlak içerisine aldım. Kullanılacak demek ki. İkinci terazideki elma sayısı birinci terazideki elma sayısından 6 fazladır. Yani burada x elma varsa burada x artı 6 tane elma varmış. Tamam. Birinci teraziden ikinci teraziye 6 elma koyulursa diyor. Birinci teraziden ikinci teraziye 6 elma koyarsam birinci terazide x eksi 6 kalır. İkinci terazide x artı 12 elma olur. Tamam mı? İkinci terazide bulunan elmaların sayısı birinci terazidekilerin 4 katı oluyormuş. Bunun 4 katı İkinci terazidekilere eşit oluyormuş. Bitti soru artık. Dağıttım içeri. 4x eksi 24 yaptı. Eşittir x artı 12. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa alırsam buradan 3x eşittir 36. X eşittir 12. Şu anda x'i buldum ama bunu sormuyor soru bize. X buradaki sayılar. Burada kaç elma varmış? 12. Burada kaç elma varmış o zaman? 18. Şimdi devam edelim. İkinci teraziden birinci teraziye 4 elma eklenirse. Hop aldım buraya 4 elma. 16 elma burada oldu. 14 elma burada oldu. Diyor ki birinci terazide 4 kilogram elma olacaktır diyor. 4'ü gösterecek diyor. O zaman 16 elmanın kilosu özdeşti elmalar 4'müş. Her iki tarafı 4'e böldüm. Bir elma 4 bölü 16 kilogram oldu. Sadeleştirdim. Bir elma 1 bölü 4 kilogrammış. Ne sorduğunu oku şimdi. Bütün elmalar kaç kilogramdır diyor. Bütün elmalar toplam kaç tane? 30 tane. O zaman 30 çarpı 1 bölü 4 yapacağım. Sadeleşecek, 15 bölü 2 yapacak. 15 bölü 2'nin de 7,5 olduğunu biliyoruz. Cevabımız Edirne olacak. Evet arkadaşlar. Testimizin sonuna geldik. Bakın tekrar söylüyorum. Bu soruların hepsi birer birer düşündüğünüzde sınav sorusu olabilir. Zor değiller. Ama arka arkaya olunca belki yorabilir seni. Ama zor değiller. Mantığını kavra. Nasıl çözeceksin dedik. İlk önce kendin çözmeye çalış. Kendin çözemiyorsan videodan dinle. Videodan dinledikten sonra tekrar kendin çözmeye çalış. Olmuyorsa bir daha dinle, azmet. Ne dedik? Sana her şeyi çözebildiğin kitap bir şey kazandırmaz. Sana bir şey kazandıracak kitapları çöz. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.